Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bilinmeyen uzay kitap, e, bilinmeyen uzayla ilgili yazdığımız kitap çalışmamızın dokuzuncu videosunu yayınlıyoruz. on bir Haziran iki bin yirmi bir Cuma. Bugün yine arş konusuna devam edeceğiz. Onunla ilgili birkaç ayet üzerinde duracağız. Bugün üzerinde duracağımız ilk ayet Zümer suresi yetmiş beşinci ayet. Mealen şu şekildedir. Melekleri görürsün ki Rablerine hamd ile tesbih ederek arşın etrafını kuşatmışlardır. Artık aralarında adaletle hükmolunmuş ve alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun denilmiştir. Burada melekler kavramıyla karşılaşıyoruz. Bilinmeyen uzayla ilgili en fazla bilinmeyen konulardan biri de melekler konusudur. Ee, cinler gibi, cinler de aynı şekilde bilinmeyenlerdendir. Fakat cinler üzerinde yine biraz durulmuştur, durulmaktadır. Fakat melekler üzerinde adeta hiç durulmamıştır. Hele akademik, akademik çevrelerde melek kavramı üzerinde akademik çalışmalar yapılmamıştır. Meleklerin varlığından ve vazifelerinden Kur'an-ı Kerim bahsediyor. Ve Kur'an-ı Kerim akademik çalışmaya ki kendisinin akademik bir şekilde incele, incelenmesine e, ısrarla akademisyenleri davet etmektedir. Akademisyenler le, le, bilmeseler de levh-u mahfuzu inceleme çalışmaları yapmaktadırlar. Kur'an-ı Kerim'de levh-u mahfuzdan olduğu için aynı çalı-, aynı çalışmaları levh-u mahfuz üzerinde yaptıkları çalışmaları Kur'an-ı Kerim üzerinde de yapabilirler. Bunu fark ettirmek için Kur'an ısrarla buna davet ediyor. Doğayı inceleyerek, yani levh-u mahfuzun işleyişini inceleyerek detaylardan genel bilgileri akademisyenlerin gitmesi çok zordur, imkansız değil.
Meleklerin varlığını ve meleklerin vazifeleri, meleklerle ilgili bilgilere ulaşmaları akademisyenlerin şu anki çalışma metodolojileriyle çok zordur. O zorluktan dolayı zaten Allah Teala Kur'an-ı Kerim ile meleklerin varlığını bildiriyor. Kur'an-ı Kerim'den meleklerle ilgili nasıl bilgi elde edebiliriz? Meleklerin vazifeleri söyleniyor. Bir iş yapabilmek için vazifeyle yapılabilecek şeyler hep iş, iş bağlamındadır. Bir iş yapabilmek için o işi yapabilecek kabiliyetlere sahip olmak gerekir. İşte meleklerin yaptığı işler de o işleri yapabilecek kabiliyetlere sahip olduğunu olduklarını gösteriyor onların. İşte o kabiliyetler de melekler hakkında bize bilgi vermektedir. İşte akademisyenler e, melekler konusuna böyle yaklaşa, yaklaşarak e, melekler hakkında e, bilgi sahibi olabilirler ve onlara mahsus olan akademik çalışmalarıyla bizi de o konularda daha detay bilgilere sahip kılabilirler. Ayette melekleri görürsün ki, bakın melekleri gördüğümüzden bahsediyor. Bu da incelenmesi lazım. Nasıl görebiliyoruz? Mesela semaları görürsünüz diyor. Biz semaların yapı taşlarını görebiliyoruz. Semaların bütünlüğünü göremiyoruz. E, melekleri nasıl görürüz? E, demin söylediğimiz gibi yaptığı vazifeler ve yaptığı vazifelerin nitelikleri üzerinden melekleri görebiliriz. Yani onların nitelikleri hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Melekleri görürsün ki Rablerine hamd ile tesbih ederek arşın etrafını kuşatmışlardır diyor ayetin başında. Bakın meleklerin vazifelerinin Allah Teala'nın Rab sıfatı ile ilgili olduğunu söylüyor. Yani Allah Teala'nın Rab sıfatı nedir? Evreni, varlığı, arşı, semaları, bütün alemleri e, sevk ve idare etme e, sıfatıdır. Yöneticilik sıfatıdır. E, varlığın, düzenin, doğanın otomatik işleyişi ve e, iradi işleyişleri, e, bizim nasıl bedenimizde otomatik bir düzen var, bizim e, açık bir müdahalemiz olmadan otomatik bir şekilde e, işleyen bir e, vücut düzenimiz varsa ve bu otomatik işleyen vücut düzenimizde biz nasıl irade sahibi e, olarak iradi hareketlerde, iste, isteğe bağlı istemli hareketlerde bulunabiliyorsak, Allah Teala da Rab sıfatıyla varlığı idaresinde e, ira, iradi davranışlarda bulunur. Bizden daha fazla bulunur. Ee, işte meleklerin sıfatlarının Allah Teala'nın Rab sıfatıyla ilgili olduğunu söylüyor. Oradan meleklerle ilgili bilgi alabiliriz. Ee, arşın işleyişinde meleklerin vazifeli vazifeli olduğu bizde bize söylenmektedir bu ayetle. Meleklere görürsün ki Rablerine hamd ile tesbih ederek, yani e, Rablerinden razı olup onlara tabi olup Rabbin emrinde, Rabbin e, Rablik sıfatlarını yerine getirmesinde e, o, ona tabi olarak vazife görmekte olduklarını anlıyoruz. Arşın işleyişinde de vazifeli olduklarını görüyoruz. Onu anlıyoruz. Çünkü arşın etrafını kuşatmışlardır diyor. Ayet devam ediyor. Artık aralarında adaletle hükmolunmuş, yani ha- hakla hükmolunmuştur deniyor. Hüküm, hükmolunmaya da kuviye kelimesi kullanılıyor. Ve alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun denilmiştir. Alemi, varlığı, doğayı güzelce inceleyen, ki akademisyenler bizden güzel inceler e, detay bağlamında. Yani sık sık akademisyenlerden bahsetmemiz onların Kur'an'ı incelemeleri çok önemli olduğu için bunu söylüyoruz. Ve e, ön yargılarla Kur'an'a bu şekilde yaklaşmıyorlar. Hatta dindar akademisyenler bile e, akademik ölçülerle, bilimsel metodolojilerle Kur'an'ı anlamaya yaklaşmıyor. Onlar da e, Kur'an'ı anlamakta hata ederiz korkuları var. E, o korkularında ilahiyat profesörleri bunların yenmesi lazım. Yenebilmesi için de e, ilahiyat profesörleri e, istişare heyetlerine bu akademisyenleri almalılar. Hatta almak zorundadırlar. E, İlahiyat Fakültesi profesörleri Kur'an'ı anlama çalışmalarında diğer fakültelerdeki akademisyenlerden istifade ederseler bir müddet sonra diğer fakültedeki profesörler de Kur'an'ı anlama çalışmalarına kendileri doğrudan teşebbüs etmeye başlayacaktır. Bu sefer de onlar da ilahiyat profesörlerini kendilerine danışman olarak değerlendirmeye başlayacaklardır. İşte Doğanın işleyişini, alemin işleyişini, arşın, semaların işleyişini güzelce inceleyen, o işleyişi sağlayan Rabbe de hamd edecektir. Yani ondan memnun olacaktır. Ondan teşe- ona teşekkür edecektir. Çünkü her şeyin çok güzel, çok muhteşem bir şekilde yaratıldığını e, en güzel e, akademik insanlar anlayabilir. Bu, bu sebeple e, onların Allah'a şükrü diğer insanların Allah'a şükründen çok çok daha kıymetlidir. Yani alimlerin imanının üstünlüğünden bahsederken alimler denince yalnızca ilahiyat profesörleri, medrese mollaları düşünülmemelidir. Diğer akademisyenler de, diğer fakültedeki e, profesörler de, akademik çevreler de, akademik insanlar da e, on, e, bahsedilen alim sıfatında, sıfatında insanlardır. Hatta onlar belki de alim sıfatına daha fazla muhatap insanlardır. Melekler Rabbin idaresinde görevlidirler. Bundan da çok hoşnutturlar. Müminler de Rableri olan Allah'ın yarattığı alemlerde yaşamaktan çok memnundurlar. Rablerinden haşyet duyarak razıdırlar. Bu ayetle biz bir de meleklerin de bilinmeyen uzay bağlamında e, incelenmesi gereken bir konu olduğunu e, söylemiş olduk. Şimdi yine arş konusunu biraz daha incelemek için Mümin Suresi yedinci ayeti mealen inceleyelim. Arşı yüklenen ve bir de onun çevresinde bulunanlar Rablerini hamd ile tesbih ederler. Ona iman ederler. Müminlerin de bağışlanmasını isterler. Rabbimiz, senin rahmet ve ilmin her şeyi kuşatmıştır. O halde tevbe eden ve senin yoluna gidenleri bağışla. Onları cehennem azabından koru derler. Burada direkt melek denmese de yine melek konusu üzerinde durulmaktadır bu ayette de. Arşı yüklenen, yani taşıyan, ham, hamele kelimesiyle e, bu arşı yükleme, yüklenmek, taşıma hamele kelimesiyle bahsediliyor. Bizim Türkçemizde kullanılan hamal da e, taşıyan anlamında, hamal kelimesi de oradan gelmedir.
E, arşı yük, yüklenen, arşa ammallık yapan ve bir de onun çevresinde, çevresinde kelimesinde havlehu kelimesiyle e, ayet bahsediyor. Bir de onun çevresinde bulunanlar. E, bu fiiliyatı kim işler? Melekler işler. O sebeple e, burada da bu şekilde meleklerden bahsettiğini anlıyoruz. E, Rablerini hamd ile tesbih ederler. Rablerini niye hamd ile tesbih ederler? Çünkü Rablerinden ve Rablerinin sevk ve idaresinden, kurdukları düzenden, kurdukları düzenin işleyişinden, yani bulundukları ortamdan, yaşayışlarından, bulunuş şekillerinden razı olduklarını e, ifade ediyor. E bu bunu güzelce kavrayan da melek de olsa, cin de olsa, insan da olsa e, Rabbine teşekkür eder. Rabbinden, Rabbinden hoşnut olarak ona hamd eder ve onu güzel bir şekilde e, anar, yani tesbih eder. Ve ona iman ederler. Bunları fark eden, e, bu fark ettiklerinde kabullenerek iman eder. İman etmek de kabullenmektir, anlamaktır. Akademisyenlerin araştırarak ulaştıkları bilgiler de imandır. Yani detay imandır. Bunları da karıştırmayalım. Onlar da iman konusudur. Akademisyenler imansız diyemeyiz. Çünkü onlarda detay bağlamında çok fazla iman e, konusu var. Çok fazla imanlılar diyebiliriz detay bağlamında. Ama bütünlük esastır. Bir düzende de bütünlük esastır. E, temel bilgilerden birine inanmamak kişiyi gerçeği gizleyen sıfatına dönüştürür. Yani kafir sıfatına dönüştürür bir anda. Bu vasıftaki Rabbini tanıyıp ona hamd eden, Rabbinden razı olanlar aslında direkt melek de demiyor. Biz oradan meleği anlıyoruz. E, bu konuda e, cinleri, insanları, e, Müslüman cinleri, Müslüman insanları da buna dahil edebiliriz. E, müminlerin de bağışlanmasını isterler diyor. Müminler nedir? İman edenler demektir. Ya cinlerde de iman edenler var. Yani cinlerde de müminler var, insanlarda da. Rabbimiz senin rahmet ve ilmin her şeyi kuşatmıştır derler. Yani doğayı, yaratılışı, varlığı inceleyen Rabbin düzenini ve o düzeni sevk ve idaresini güzelce anlayıp her şeyi Rabbimizin, Rabbin rahmetinin ve ilminin, yani Allah Teala'nın Rahman sıfatıyla her şeyi e, ihtiyacını, her şeye ihtiyacını verdiğini ve Alim sıfatıyla her şeyi ilmi olarak e, yarattığını ve her şeyin e, bir ilminin olduğunu, yani düzeninin olduğunu anlarız. Bu şekilde Rabbi ve Rabbin sıfatlarını güzelce anlayan, kendi halini o Rabbine ve Rabbinin düzenine tabi oluştaki eksikte, eksikliklerini, yanlışlarını anlayıp e, haline tevbe edip Rabbin düzenine tabi olmaya azmedenleri bağışla derler müminler, iman edenler diyor. Ve böyle insanları hatasından dönüp e, Rabbine tabi olanları cehennem azabından koru diye müminler birbirleri hakkında dua ederler. Ce- melekler, e, mümin cinler ve mümin insanlar böyle e, müminler hakkında dua ederler. Mümin suresi yedinci ayeti ayetle ilgili Elmalı'da Elmalı'nın tefsirinde şöyle bir değerlendirme vardır. Amele-i arş, yani arşı taşıyanlar büyük meleklerdir ki Hakka suresinde, şimdi Hakka suresi on yedinci ayetten mealen alıntı yapıyor Elmalı, nakil yapıyor. O gün Rabbinin arşını üstlerinde bulunan sekiz yüklenir. Bakın Hakka suresi on yedinci ayette de direkt melek demiyor. O gün Rabbi, Rabbinin arşını üstü, üstlerinde bulunan sekiz yüklenir. Yani meleklerin sıfatları ile ilgili burada da bilgi veriliyor. Ee, Elmalı diyor ki işte bu e, Hakka suresi on yedinci ayetinde sekiz oldukları açıkça ifade edilmektedir diyor. Yani meleklerin sekiz tane, yani arş, arş ve semaların e, düzeninin e, korunmasında, yürütülmesinde vazifeli olanların sekiz olduğunu ifade ediyor. E, biz bunlardan ne, ne anlıyoruz? Melekler arşın düzeninin işlemesinde Rabbin emrinde severek tam bir itaatle görev bilinciyle çalışırlar. Arşın düzeninin otomatik idaresinde bir büyük melek ve yedi semanın her birinin düzeni içinde birer büyük melek görevlidir. Biz buradan bunu anlıyoruz.
Yine arş konusunu incelemeye Mümin Suresi on beşinci ayeti mealen okuyarak devam edelim. Dereceleri yükselten arşın sahibi Allah, kavuşma günüyle korkutmak için kullarından dilediğine iradesiyle vahyi indirir. Bu ayette de derecelerden bahsediyor. Dereceleri yükselten, yükseltmeyi rafi'u, irtifa kelimesi vardır e, avacılık sektöründe. İrtifa da buradan gelir. E, dereceleri yükselten arşın sahibi zül arşı e, kelimesiyle ifade ediliyor. Arşın sahibi Allah. Arşın sahibi Allah dereceleri yükseltir diyor. O zaman yaratılmanın derece derece olduğunu bu ayetten anlayabiliriz. Nitekim arş önce yedi genel dereceye e, alin, yedi genel derece halinde yaratılıyor. Bunlar yedi sema şeklinde oluyor. Bu yedi semanın da derece derece olduğunu buradan anlayabiliriz. E, derece derece olması bize neyi anlatır? E, bu yedi semanın birbirinin yapı taşı olduğunu, işte yıldızlar seması, e, çift yıldızlar seması, yıldız kümeleri seması, e, burç seması, e, burç e, e, grupları seması, burç kümeleri seması şeklinde derece derece derece. Bakın bunlar nasıl hep birbirinin yapı taşı. Hepsinin e, en alt yapı taşı, ilk temel taşı, taşı yıldızlardır. Yıldızları çekip alırsanız ne yıldız, ne çift yıldızlar kalır, ne yıldız kümeleri, ne burçlar kalır, ne bu burç grupları, ne de burç kümeleri kalır. Ee, yıldızlar çekilince hepsi gider. Hepsinin yapı taşı yıldızlardır. Bu şekilde derece derece yapılandır, yapılandığını söylüyor. Yaratılışın e, derece derece olduğunu söylüyor. Allah Teala arşı, arşın sahibi olarak bu şekilde dereceleri yükseltmiştir diyor. Yükseltmek de, yükseltmekten de şunu da anlıyoruz. Her üst yapı bir öncekinden daha üstün niteliklere sahip olduğunu anlarız. Bizim vücudumuz da, insan vücudu da öyledir. Öneminden dolayı bunu da sık sık tekrar ediyoruz. İnsan vücudu da yedi derece olarak, yedi genel derece olarak yapılanmıştır. Atomik alem, moleküler alem, makromoleküler alem, e, organeller alemi, hücreler alemi, dokular alemi, organlar alemi.
Bu şekilde yedi dereceli yapıdadır ve dikkat ederseniz e, her derecede nitelikler daha üstün sıfatlar kazanıyor. İşte de, yükseltilmekten kasıt da raf, rafi'u kelimesiyle ifade edilen yükseltilmekten kasıt da budur. E, bunu da e, ayetten e, anlamamız gerekir. Yani e, ikinci semanın birinci semadan çok üstün niteliklere sahip olduğunu, yedinci semanın da diğer semaların hepsinden çok çok üstün niteliklere sahip olduğunu ve yedi semanın bütünlüğü olan arşın da bütün semalardan çok çok farklı ve çok üstün niteliklere sahip olduğunu anlarız. İnsanda da insanın her tarafı atomdur ve temel yapısı atomlardan ibarettir. Fakat e, insan atomlardan çok çok üstün niteliklere sahiptir ve e, atom özelliklerini insanda fark etmeyiz üstelik. E, bu şekilde düşünelim bunu da. Dereceleri yükselten arşın sahibi Allah, kavuşma günüyle korkutmak için kullarından dilediğine iradesiyle vahiy indirir. Yani insanlara e, hayatlarını maksimum derecede güzel bir şekilde değerlendirmeleri için Allah Teala yardımcı oluyor. Sayfalar, kitapçıklar ve kitaplar gönderiyor ve bunları gönderirken e, insanlar arasından nitelikleri üstün olan insanları seçip onlar vasıtasıyla gönderiyor. Ve onlara da e, gönderdiği sayfaları, e, kitapları melekler vasıtasıyla gönderiyor. E, ve bu kitap göndermekteki e, faydanın en önemlisinin kavuşma günün günüyle korkutmak için, insanları kavuşma gününe e, kendilerini hazırlamalarını sağlamak için olduğunu ifade ediyor. Kavuşma günü nedir? Biz şu an bizden önceki insanlara kavuşmuş değiliz. Bizden sonra gelecek insanlara da kavuşmuş değiliz. Ama mahşerde, kıyamette, mahşer meydanında, mahşerde, mahşerde yine arzda, yani yer küre tekrar yaratılıp yer küre üzerinde gelmiş geçmiş bütün insanlar, dünyada yaşamış bütün insanlar aynı anda yaratılacak ve aynı anda bir arada bulunacaklar. Ve dünya üzerine bütün insanların aynı anda sığabileceklerini, aynı anda bir arada bulunabileceklerini de söylemiş oluyor bu ayet. İnsanların sayısı hakkında da bu şekilde bilgi sahibi olabiliriz.
Elmalılı Mümin Suresi on beşinci ayet ile şunları söylüyor. Dereceleri yükselten o arşın sahibi, o saltanatın sahibi kullarından dilediğine öyle dereceler veriyor ki kullarından dilediği kimseye emrinden ruh indiriyor. Yani melek indirip vahiy veriyor. O telaki yani kavuşma gününü ihtar etmek için, onun korkunçluğunu haber vermek için diyor. Elmalı'nın tefsirinde bu ayetle ilgili açıklama bu şekilde. Yine arşla ilgili olarak Zuhruf suresi seksen ikinci ayet mealen böyledir, şöyledir. Bu ayet de Mekki'dir. Yani Mekke döneminde indirilmiştir. Yani genel itibariyle imanla ilgili konulardır. Yani yaratılış, yaratılanların genel niteliklerini ifade eden konulardır. Ayet mealen şöyle. Semaların ve arzın Rabbi, arşın da Rabbi olan Allah onların nitelendirdiklerinden yücedir, münezzehtir. Onlarla kasıt kafirler kastediliyor. Kafirler Allah Teala'yı yeterince e, tanımadıkları için e, hakkında yeterince bilgi sahibi olacak derecede düşünüp, tefekkür edip e, kanaat sahibi olmadıkları için yanlış düşüncelere kapılırlar ve insanları da o yanlış düşüncelerini e, yanlış düşüncelerini insanlara da kabul ettirmek için uğraşırlar. Kendi anlayışlarında yalnız kalmak istemezler. Başka insanların da kendileri gibi düşünmelerini sağlayarak kendilerini o konuda rahatlatmak isterler. Yoksa onun stresini çok daha fazla yaşarlar. İşte insanlar böyle hatalara düşmesin diye Allah Teala seçtiği insanlara peygamberlik vazifesi verip Kur'an-ı Kerim göndererek onlara kendi hakkında ve yarattıkları hakkında hazır bilgiler sunmaktadır. Ee, ve ayet yine arşla ilgili semaların ve arzın Rabbi, arşın da Rabbi olan Allah.
Allah, Allah'ın arşın ve semaların Rabbi olduğunu, yani sevk ve idarecisi olduğunu, yöneticisi olduğunu e, ifade ediyor. Ama kafirler bunu pek bilmezler. Bunun üzerinde de pek tefekkür etmezler. Onların düşündüğü gibi değildir. Allah yaratıp kendi haline bırakmamıştır yarattıklarını. Arşı ve semaları e, sevk ve idare etmektedir. Allah onlara Rablik yapmaktadır, yöneticilik yapmaktadır, terbiye edicilik e, yapmaktadır e, demiş oluyor ayet bize. Bugün dokuzuncu videomuzu tamamlamış olduk elhamdülillah. Esselamu Aleyküm.